2440 Sonuçların Dağıtımı. İç Denetim Yöneticisi görev sonuçlarını uygun taraflara dağıtmak zorundadır. Yorum: İç Denetim Yöneticisi nihai görev raporunun yayınlanmadan önce gözden geçirilmesinden ve onaylanmasından ve kime ve nasıl dağıtılacağına karar verilmesinden sorumludur. İç Denetim Yöneticisi bu görevi delege ettiği durumda bile bu konudaki sorumluluğu üstlenmeye devam etmektedir. 2440 A1 Görev sonuçlarının öngördüğü tedbirlerin alınmasını sağlayabilecek taraflara nihai görev sonuçlarının raporlanmasından İç Denetim Yöneticisi sorumludur. 2440 A2 İç Denetim Yöneticisi aksi kanuni hukuki düzenlemelerle emredilmediği takdirde görev sonuçlarını kurum dışındaki taraflara iletmeden önce kuruma doğabilecek muhtemel riskleri değerlendirmek, uygun olduğu şekilde üst yönetim ve veya hukuk danışmanı ile istişare etmek ve sonuçların raporlanmasını, kullanımını kısıtlayarak kontrol etmek zorundadır. 2440 C1 İç Denetim Yöneticisi, danışmanlık görevlerinin nihai sonuçlarının müşterilere raporlanmasından sorumludur. 2440 C2 Danışmanlık görevleri sırasında yönetişim, risk yönetimi ve kontrol sorunları tespit edilebilir. Bu sorunlar kurum için önemli hale gelir gelmez üst yönetime, denetim komitesine ve yönetim kuruluna bildirilmek zorundadır.